Herkese merhaba, G T V'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Exxen hakkında Google ve YouTube'da en çok sorulan soruları yanıtlamaya çalışacağım. Evet, öncelikle Exxen sayesinde YouTube'da <laughs> kimse kalmadı neredeyse. Bir biz kaldık herhalde, öyle söyleyebilirim. E, bu tabii işin şakası, gerçekten çok sayıda YouTuber'ı da e, bünyesine kattı Exxen. Şimdi Exxen hakkında e, Google ve YouTube'da çok e, aratılan bazı sorular var. E, ben de bu soruları derledim, topladım. İşte bu videoda cevaplayacağım. Ama e, öncesinde lütfen bize destek olmak amacıyla kanalımıza ücretsiz abone olun arkadaşlar. Aşağıdan abone ol butonuna tıklayarak bizlere destek verebilirsiniz. Eğer bu video faydalıysa beğenip paylaşabilirsiniz dedikten sonra artık soruları cevaplayabiliriz. Evet, cevabı en çok merak edilen soru ile başlayalım. Exxen nedir? Exxen, Acun Medya tarafından geliştirilen bir dijital içerik platformu arkadaşlar. Tıpkı Netflix, blutv, Puhu T V ve Amazon Prime gibi bir servis arkadaşlar. Ee, Exxen T V olarak geçmesi e, onun bir televizyon kanalı olduğunu göstermez. Bazıları exxen frekans yazıyor. Exxen'in hiçbir zaman frekansı olmayacak. Çünkü bu bir dijital içerik servisi. O yüzden e, televizyon olarak bunu lanse edemezsiniz. Evet, Exxen kısaca böyle, yani bir dijital içerik servisidir. Exxen nasıl izlenir? Bu soru da çok soruluyor. Hemen cevabını verelim. Exxen'i yakın zamanda dört beş yerden izleyebilirsiniz. Yani dört beş farklı yöntem üzerinden izlemek mümkün olacak. Ama şu an itibariyle, yani bu videonun çek-, çekildiği gün itibariyle Exxen'i izlemenin tek bir yolu var. O da exxen nokta com. İşte şu an içerisinde bulunduğumuz site arkadaşlar. Şimdi ümit ediyorum ki, ya da şöyle söyleyelim, tahmin ediyorum ki birkaç gün içerisinde Exxen'i televizyon, tablet, telefon ve bilgisayarlarda uygulama üzerinden de izleyebileceğiz arkadaşlar. Yani Exxen'i izlemek için birkaç yöntem daha ortaya çıkacak. O yüzden biraz daha beklememiz gerekiyor ama şu an telefondan veya bilgisayarınızda, hatta televizyon ve tabletinizde de e, tarayıcıya exxen nokta com yazarsanız bulabilir ve izleyebilirsiniz içerikleri. Ve gelelim bir başka soruya. Aslında ben bunu zaten kapsamlı bir videoda cevabını vereceğim. Ama burada kısa kısa bir cevaplamak istiyorum. Exxen'e nasıl kayıt olunur veya Exxen'e nasıl başvuru yapılabilir? Evet, burada aslında yapmanız gereken şu. Sağ üst köşede bulunan e, kaydol, üye ol veya işte dene gibi seçenekler olacak. Onu zaten girdiğinizde göreceksiniz. Hatta biraz aşağı indiğinizde burada da yine seçenekleri görebilirsiniz arkadaşlar. Çeşitli bilgiler isteyerek kayıt olmanızı sağlıyor ya da bir başka deyişle başvurmanızı da sağlıyor. Mesela böyle bastığımız zaman Kayıt olduktan sonra izlemeye başlayabiliyoruz ya da yeni hesap dediğimizde hemen burada tekrar e, üye olabiliyoruz. Evet, bu soruları cevapladıktan sonra biraz Exxen'in sitesine bakalım. Şimdi e, tarayıcıya exxen nokta com yazdığınız zaman böyle bir site karşınıza çıkıyor. Site şu haliyle bence e, fena değil arkadaşlar ama bazı insanlar sitenin iyi olmadığını düşünüyor. Haklı oldukları taraflar da var. E, onlara birazdan değineceğim. Ama e, mobil cihazlarda site güzel görünüyor. Kullanışlı bence diye söyleyebiliriz. Evet, aşağı indiğimizde Exxen hakkında çeşitli bilgiler ve içeriklerin afişleri karşımıza çıkıyor. Şöyle sağa sola kaydırabiliyoruz içerikleri görmek için. Exxen hakkında dediğim gibi bilgilendirici metinler de var ve de aşağı indikçe bu metinler ve işte içeriklerin afişlerini görmemiz mümkün arkadaşlar. Yine e, Exxen hakkında e, bilgilendirici metinlerin yanı sıra e, uygulamaların ikonları da görünüyor ama işte rezalet burada başlıyor. Uygulamalar yok arkadaşlar. Bastığınız zaman uygulama falan yok, yani herhangi bir etkisi olmayan butonlar var. Mesela App Store ve Google Play Store için butonlar tamamen e, pasif yani. Evet, e, gariplikler şöyle başlıyor. Üye girişi bölümüne bastığınız zaman burada çeşitli gariplikler olabiliyor. Mesela şu an gizlilik sözleşmesi vesaire yazıyor ama bazen bunlar e, kod parçacıkları olarak karşımıza çıkıyor. E, böyle gariplikler de var. Şimdi çalışıyorlar ama bazen sunucu hatası verebiliyor bu bölümler. Çok mu önemli derseniz belki önemli değil ama profesyonel bir e, içerik e, platformu için hiç de iyi sayılmaz ki şu an yine hata aldık gördüğünüz üzere. Evet, burada bir hata daha var arkadaşlar. O da şu. Mesela mobil uygulama marketlerinin ikonları var. İşte Exxen'i buradan indirebilirsiniz şeklindeki ikonlar. Mesela Play Store'a bastığınız zaman sanki açılacakmış gibi oluyor ama yine aynı sayfaya atıyor bizi. App Store için de aynı şekilde bastığınız zaman sizi geri sayfaya atıyor. Hiçbir şekilde uygulamalar yok arkadaşlar. Evet, Exxen e, sitesi şu an böyle basit bir şey. Telefonda böyle görünüyor arkadaşlar. Hatta şöyle masaüstü sürümünü de isteyebiliriz böyle görmek için. Şimdi Exxen hakkında söyleyeceğim önemli şeyler var. Buraya dikkat lütfen. Ee, çok yakında bir iki güne Exxen'e nasıl üye olunur ve Exxen'i nasıl ücretsiz izleyebilirsiniz konusunda video gelecek. Onu mutlaka bekleyin kesinlikle. Ve de şu an itibariyle üye olmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Şu an itibariyle kesinlikle Exxen'e üye olmayın. Boşuna üye olursunuz diye söyleyeyim.
Evet, e, yakın zamanda yine Exxen'in mobil uygulamaları bir çıksın. Onu da inceleyeceğiz. Çok kapsamlı bir video sizleri bekliyor Exxen hakkında. Onu da söylemiş olalım. Şu an itibariyle Exxen böyle, pek kullanmanızı dediğim gibi tavsiye etmiyorum. Çünkü e, sizi yarı yolda bırakabilir. Verdiğiniz para <laughs> boşa gidebilir. Şu an kullanmamanızı tavsiye ederim. Boşa gidecektir. Çünkü şu an gerçekten içeriklere ulaşmak sıkıntı arkadaşlar. Yani biz üye girişi yaptığımız zaman bile içerisinde e, rahat hareket edemiyoruz. Sıkıntılar var. Şifremi unuttum bölümü çalışıyor mu acaba? Evet, galiba <laughs> çalışıyor. En azından şöyle e, şu an itibariyle öyle görünüyor. Evet, bu videoda olabildiğince basit ve sade bir şekilde Google ve YouTube'da en çok cevabı aranan üç soruya yanıt vermeye çalıştık. Bu sorular hangileriydi? Kısaca bir hatırlatmak gerekirse Exxen nedir? Exxen nasıl izlenir? Ve en önemlisi de Exxen'e nasıl üye olunur sorularına cevap vermeye çalıştım. Dediğim gibi Exxen'e nasıl üye olabileceğiniz konusunda ücretsiz aynı zamanda izlemeyi de anlatacağım bir videoyu paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Evet arkadaşlar, bunu da söyleyelim. Lütfen kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın aşağıdan diye e, eklemiş olalım. E, bu konuda yani Exxen hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Cevap vermeye çalışacağım. Yakın zamanda dediğim gibi Exxen'i nasıl ücretsiz kullanabileceğinize yönelik video gelecek. Exxen'in incelemesi de yine burada olacak ve Exxen mobil uygulamaları çıktığı zaman onu da buradan paylaşacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.